Şimdi aslında oyun videosu çıkartacaktım ama yetişmedi. Çünkü onun daha çekimi ve editi var. O yüzden yetişmedi. O yüzden on ikide video yetiştiremedim biliyorsunuz zaten. O yüzden şu anda speedrun'dan bir tane video gelecek. beş dakikalık bir bölüm gelecek. Yanlış söylemediysem speedrun'dan. Şöyle tekrar bir bakayım. Evet, speedrun'dan Skibidi Invasion otuz beş Defend Stand diye bir bölüm, Part iki diye bir bölüm. Onu izleyeceğiz şimdi. Buyursunlar efendim. beş dakikalık bir bölüm. Okey. Bu videonun sonunda biraz konuşma yaparız. Bu, bu ne la? Large kameraman diye mi geldi? Yok, silahlar tasarım hoşuma gitti ama. What the fuck? Half-Life müziği yine. Abi ya, Half-Life'e başlamak istiyorum ya. Başlayacağız mesela. Onu vuracağım ya, kendi adamını vurdu. İlginç. Bunu böyle düşünmeleri ilginç olmuş. Kamikaze değil mi onlar? Aynen. Okey. <laughs> Şu çığlık her oyunda var abi. Ugh. Gülüyor. What the fuck? Ha, şu drone çocukları geldi. Yo, şu. Shit.
Direkt şeye gönderme, o kafa değiştirme silahı bu arada. E, Transformers'a gönderme. Evet. Evet. Bak oradaki Red bile Doom Studio'daki Red'den daha iyi abi. Açık ara daha iyi. Ölmüyor amına koyayım bu arada. Ne oluyor la? Ona vuruyor, ona vuruyor. Ay, çocuk ikiye bölünmüş. Garibim habire parçalana parçalana bir hal oldu. Onun da büyüğü geldi değil mi? Oh shit. O ne lan? Aa, Archer, okçu. İlginç bir Archer'dı, okçuydu. Bu bölümde full savaş izledik. Ben de buna değineceğim. Skibidi Tuvalet'le ilgili buna değineceğim. Ee, bildiğiniz gibi e, artık Doom, DaFuq'ı bile sadece kemik kitle izliyor. Yani e, Skibidi Toilet o eski ihtişamından uzakta. Hani seri gitgide düşmeye başladı. Nereye kadar gider bilmiyorum. Biz de gittiği yere kadar izleyeceğiz.
Tabii o bittikten sonra, hani olay bittikten sonra bir yerde finish olduktan sonra biz de eskisi eskisinde olduğu gibi oyunlara ve diğer şeylere döneceğiz. Zaten oyunları oynamaya çalışıyoruz ki canlı yayında çok daha fazla çalışırız ama sistem yeterli olmadığı için elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Oyun ve inceleme kanalıyız sonuçta. Ee, bir bakalım Skibidi Tuvalet nereye kadar gidecek, nereden sonra bitecek, nereden sonra devam etmeye çalışacak. Ondan sonra biz de e, kanalın gidişatını ve diğer şeyleri ona göre design ve tekrar bir rotate ederiz. Çünkü e, siz de fark etmişsinizdir. Dafuq bir video attığında eskiden e, otuz kırk milyon izleniyordu bir gün içinde. Şimdi on milyon anca izleniyor. Yani kemik kitleye düşmüş durumda. E, eski şey yok ki yan kanallar da öyle. E, tabii bir yerden sonra sıkmaya başlıyor ama oyun ve diğer şeyler öyle değil. O yüzden e, incelemeye devam edeceğiz. O, o, oyunlara da gireceğiz. Merak etmeyin. Mesela Half-Life'a bir tekrar bir girmek istiyorum. E, Episode ikide tekrar bir başlamak istiyorum efendim. E, güne bir o atmosfere, o evrene girip bir orayı bir hissetmek istiyorum. E, modlu, modlu olarak gelir. Yani saf olarak gelmez de modlu olarak gelir muhtemelen. E, belki sinematik modu gelir, belki başka bir modu gelir ama illaki bir modu gelir. Onun e, haberini vereyim. Öyle oynamaya başlarız diyelim efendim ve teşekkür ediyorum izleyip vakit ayırdığınız için. E, bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.